Donald J. Trump geri döndü. Amerika'nın siyasi sahnesine yeniden adım attı. Amerikan siyasetinde yeniden büyük bir etkiye sahip. Onun dönüşü, Washington'da dengeleri değiştirdi. Tüm dünya nefesini tutmuş onu izliyor. Herkes, Trump'ın atacağı adımları merak ediyor. Trump'ın dönüşü, uluslararası ticaretin hassas dengesini alt üst edebilir. Küresel piyasalar bu gelişmeyi yakından takip ediyor. Politikaları yeni ticaret savaşlarını tetikleyebilir. Bu durum, dünya ekonomisinde büyük dalgalanmalara yol açabilir. Trump'ın geçmişi, korumacı önlemleri tercih ettiğini gösteriyor. Bu politikalar, Amerikan ekonomisini korumayı hedefliyor. Tarifeleri ve ticaret engellerini destekliyor. Bu önlemler, Amerikan iş gücünü ve sanayisini koruma amacı taşıyor. Amacı, Amerikan işlerini ve endüstrilerini korumak. Bu politikalar, yerli üretimi teşvik ediyor. Diğer ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri'nden faydalandığına inanıyor. Politikalarının etkisi şimdiden hissediliyor. İşletmeler tedirgin, yatırımcılar temkinli, ekonomik belirsizlik artıyor. Dünya, Trump'ın bir sonraki adımını bekliyor. Herkes, onun kararlarının sonuçlarını merak ediyor. Kararlarının geniş kapsamlı sonuçları olacak. Küresel ekonominin geleceği belirsiz. Dünya, bu yeni dönemi dikkatle izliyor. Donald Trump'ın başkanlığı bir dizi ticaret anlaşmazlığıyla damgalandı. Başkanlık döneminde ticaret politikaları dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. Çin, Meksika, Kanada ve Avrupa Birliği'nden gelen mallara tarifeler uyguladı. Bu tarifeler, ithalat maliyetlerini artırarak ticaret dengelerini değiştirdi. Bu önlemlerin Amerikan işlerini korumak için gerekli olduğunu savundu. Amerikan işçilerini ve sanayisini koruma vaadiyle hareket etti. En önemli ticaret girişimi Çin ile olan ticaret savaşıydı. Bu savaş, iki ülke arasındaki ekonomik ilişkileri derinden etkiledi. iki bin on sekizde milyarlarca dolarlık Çin malına tarife uygulanmasıyla başladı. Bu adım, küresel piyasalarda büyük dalgalanmalara yol açtı. Çin de kendi tarifeleriyle misilleme yaptı. Ticaret savaşı aylarca sürdü. Küresel tedarik zincirlerini bozdu ve ekonomik belirsizlik yarattı. Trump ayrıca Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması'nı, yani NAFTA'yı yeniden müzakere etti. Bu, bölgesel ticaret ilişkilerini yeniden şekillendirdi. Yerine Amerika Birleşik Devletleri Meksika-Kanada Anlaşması'nı, yani U S M C A'yı getirdi. Ticaret politikaları tartışmalıydı ve geniş çapta eleştirildi. Eleştirmenler, bu politikaların ters etki yarattığını savundu. Ekonomistler, uzun vadeli etkiler konusunda uyarılarda bulundu.
Siyasi sahneye dönüşüyle Trump, ticarete yeniden odaklanacağının sinyalini verdi. Çin, Avrupa Birliği ve Meksika'dan gelen mallara yeni tarifeler koyma planlarına dair ipuçları verdi. Hedefleri önemli. Çin, Amerika'nın en büyük ticaret ortağı. Avrupa Birliği büyük bir ekonomik blok. Meksika, U S M C A kapsamında önemli bir ticaret ortağı. Bu ülkelerden gelen mallara uygulanacak tarifeler, küresel ekonomi üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Henüz belirli tarife oranlarını veya hedef tarihleri açıklamadı. Ancak söylemleri, ticaret konusunda sert bir çizgi izlemeye hazır olduğunu gösteriyor. Trump'ın korumacı ticaret politikaları önemli riskler taşıyor. Bu politikalar, kısa vadede bazı sektörleri koruyabilir, ancak uzun vadede ekonomiye zarar verebilir. Tarifeler ve diğer ticaret engelleri, tüketiciler için daha yüksek fiyatlara yol açabilir. Bu da, özellikle düşük gelirli aileler için büyük bir yük oluşturur. Ayrıca küresel tedarik zincirlerini bozabilir ve ithalata dayalı işletmelere zarar verebilir. Üretim süreçleri aksar ve maliyetler artar. Çin'le yaşanan ticaret savaşı ibretlik bir hikaye sunuyor. Bu savaş, iki ülke ekonomisine de büyük zarar verdi. Tüketiciler ve işletmeler için daha yüksek fiyatlara yol açtı. İşletmeler, artan maliyetleri tüketicilere yansıtmak zorunda kaldı. Trump yönetimi tarafından bir başarı olarak lanse edilen U S M C A, bürokratik karmaşıklığı ve işletmeler için maliyetleri artırdığı için eleştirilerle karşılaştı. Bu anlaşma, beklenen faydaları sağlamadı. Yeni tarifelerin de benzer etkileri olması muhtemel. Bu tarifeler hem yerel hem de küresel ekonomiyi olumsuz etkileyebilir. Ayrıca diğer ülkelerden misilleme tepkilerine yol açarak, korumacılık ve ekonomik hasarın aşağı yönlü bir spiraline neden olabilirler. Bu durum, küresel ticaretin dengesini bozabilir. Küresel ekonomi bir yol ayrımında. Covid on dokuz pandemisi zaten önemli bir aksamaya neden oldu. Ukrayna'daki savaş belirsizliği artırdı. Şimdi de Trump'ın siyasi sahneye dönüşü, küresel ticaret sistemini daha da istikrarsızlaştırmakla tehdit ediyor. Korumacı içgüdüleri açık. Tarifeleri bir silah olarak kullanma isteği belgelenmiş durumda. Soru şu ki, çatışma mı yoksa işbirliği mi yolunu izleyecek? Dünya, hem endişe hem de umutla izliyor. Önümüzdeki aylarda ve yıllarda verilecek kararlar, küresel ekonomi için geniş kapsamlı sonuçlara yol açacak.